Evet kıymetli gençlerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan salonumuzu teşrif etmişlerdir. Evet Sayın Cumhurbaşkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sevgili genç kardeşlerim, kıymetli milli sporcularımız, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle siz kıymetli gençlerimizle bir arada olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Sizlerin şahsında 81 bizle birlikte yurt dışında ve gönül coğrafyamızda yaşayan her bir gencimize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün farklı branşlarda başarıdan başarıya koşan milli sporcularımızın yanı sıra bilimde, sanatta, sivil toplum ve teknolojide önemli işlere imza atan Türkiye temsilcisi gençlerimizle beraberiz. Evvela elde ettiğiniz başarılardan ötürü sizleri canı gönülden tebrik ediyor. Başarılarınız inşallah daim olsun diyorum. Ülkemize yaşattığınız sevinçler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri yetiştiren anne ve babalarınıza, hoca ve eğitmenlerinize buradan ayrıca şükranlarımı iletiyorum. Hepsine sağlıklı ve huzurlu ömürler diliyorum. Siz kıymetli arkadaşlarımın nezdinde yarınlarımızın mimarı, geleceğimizin teminatı, Türkiye yüzyılının mihmandarı olan tüm gençlerimizle gurur duyduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Sizler Türkiye'nin yüz akısınız. Siz milletimizin güven kaynağısınız. Her biriniz bu toprakların medarı, iftiharı, istikbalimizin kilit taşlarısınız. Rabbim yolunuzu da, bahtınızı da, zihninizi de açık eylesin. Değerli kardeşlerim, şanla ve şerefle yazdığımız, basiret ve ferasetle süslediğimiz, şefkat ve merhametle son şeklini verdiğimiz tarihimiz nice zorluklarla doludur. Malazgirt önlerinden İstanbul'un fethine, Çanakkale sırtlarından milli mücadeleye, Kıbrıs Barış Harekatı'ndan 15 Temmuz'a zafer ve diriliş destanımız her seferinde yeniden kaleme alınmıştır. Bu destanlarda en büyük pay hiç şüphesiz milletimizin bağrında yetişen gençlerimizin olmuştur. İşte 19 Mayıs 1919 bunun en güzel örneklerinden biridir. Bundan tam 106 sene önce esaret zincirlerini tek tek kırdığımız, emperyal güçleri hezimete uğrattığımız, bu topraklara İslam mührünü tekrar vurduğumuz Bugün dünyanın gıptayla baktığı bir zafer'e giden yolun ilk adımını attık. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da yakılan bağımsızlık ateşi çok kısa sürede Anadolu'nun dört bir yanına dalga dalga yayıldı. Sonuçta milletimizle birlikte sizin gibi gençlerimizin fedakarlıklarıyla bezeli mücadelesi sayesinde muhteşem bir zaferle taşlandı. Sevgili genç kardeşlerim, şanlı bir maziden parlak bir istikbale giden asırlara sari yolculuğumuz bugün de aynı kararlılıkla devam ediyor. Spordan savunmaya, diplomasiden güvenliğe, bilimden teknolojiye, enerjiden eğitime her alanda başarıdan başarıya koşuyoruz. Şunu bilmenizi isterim. Türkiye 100 yılı hedefimize varıncaya kadar bu yolculuk hiç bitmeyecek. Terörsüz Türkiye kavşağını inşallah suhuletle döndükten sonra Türkiye 100 yılı menziline çok daha hızlı ulaşacağız. En büyük eserimiz olarak sizlere güvenliğin, huzurun, refahın olduğu terörün kalıntısının dahi olmadığı bir Türkiye'yi inşallah emanet edeceğiz. <laughs> Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Külliyemizi teşrifleriniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle istiklal ve istikbalimiz için Şanlı Hilal'in Gökte şafaklar gibi dalgalanması için hayasız akınlara karşı göğüslerini siper eden tüm şehitlerimize Rabbim'den rahmet niyaz ediyorum. Yiğitler yurdunun bin nefesli göğsüne canlarıyla, kanlarıyla hayat veren tüm gazilerimizi aynı şekilde minnetle, şükranla alıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere kahraman ordumuzun tüm mensuplarını kurtuluş savaşımızın bütün neferlerini saygıyla yad ediyorum. Bu düşüncelerle tüm gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramını bir kez daha tebrik ediyorum ve şimdi sözü sizlere bırakıyorum. Kalın sağlıcakla. Efendim şimdi sorularımızdan önce iki genç arkadaşımızın eserleri gerçekleşecek. Genç arkadaşlarımızı müsaadenizle takdim etmek isteriz. Müzik Gidiyorum Cumhurbaşkanım. Ben Mardin'den geldim. Adım Seyit Han. Mardin'i bir genç olarak yıllarca terörle anılan bu güzel coğrafyada artık huzurun hakim olmasından büyük bir mutluluk diyoruz. Kardeşliğin, barışın ve güvenin yeniden frizlendiği bu topraklarda büyümek, geleceğe umutla bakmak bizim için çok kıymetli. Sizlerin sayesinde artık silah sesleri değil, Çocukların gülüşü duyuluyor. Önceden bölgede terör hakimdi. Benim dönemimde terörün etkileri hala hissediliyordu. Ama artık sizlerin sayesinde terör hiç anılmayacak. Sizlerin kararlı duruşu sayesinde belki de bizim çocuklarımız terörü hatırlamayacak bile. Sayın Cumhurbaşkanım, bu yolda terörsüz Türkiye için verdiğiniz mücadele ve gösterdiğiniz kararlılık için Size canı gönülden teşekkür ediyor şükranımı az ederim. Sayın Cumhurbaşkanım, sorum şu. Bundan sonraki süreçte çalışmalar ne olacaktır? Bizler bu çalışmanın hepsinde görev almak isteriz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Evet ben de bu soru sebebiyle çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte her şeyden önce Meydanlarda gördüğünüz gibi halaylar çekilmeye başlandı. Yaylalar artık şenlenmeye başladı. Benim bütün çoban kardeşlerim artık hayvanlarına küçük baş büyük baş alıp rahatlıkla yaylalara çıkacaklar ve oralarda yaylaklar hepsi birlikte. İnşallah artık bunlar benim hayvanlarım. Bu küçük baş, bu büyük baş diyecekler. Ve biz de bunlarla iftihar edeceğiz. Şu anda görüştüğüm bütün çoban kardeşlerimin huzuru var, mutluluğu var. İnşallah sizler de tabii hemen yani okulu bitirir bitirmez Şöyle yaylalara şöyle bir açılır da oralardan kurbanlıkları küçük büyük yetiştirir. Anneye, babaya sizler de yardımcı olduğunuzda tabii bu kurban bayramına yetişmeyecek ama bundan sonrakileri inşallah onlar da yetişir. Ve böylece benim vatandaşım ben artık hür ve özgür olarak, Ülkemde yaşıyorum dediği an biz de görevimizi yapmış olacağız. Sayın Cumhurbaşkanım merhabalar. Ben İlke Özlüksel Mihroğlu, Modern Pentatlon Olimpik Sporcusuyum. Öncelikle bu davet için size çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Olimpiyatları ve bütün sporcuları yakından takip ettiğinizi ve çok ilgilendiğinizi biliyoruz. Şu süreçte yakından takip ettiğiniz, severek izlediğiniz bir branş var mı? Şimdi senin branşını izlemiyoruz diyebilir miyiz? Estağfurullah. Biliyorsunuz, çok sıkıntılıdır ha. Vurdu mu indirir? Nasıl? Evet. E şimdi Osman Bey bakan olarak modern pentatlon diyor. Ama buradaki bütün genç arkadaşlarım acaba bunu bir yere kadar belki takip ettiler veya edemiyorlar. Ama siz onu da bir ifade ederseniz, Tabii anlatırsanız ki. çok daha iyi olur. Modern pentatlon koşu, yüzme, Atış, eskrim ve engel parkurundan oluşan 5 farklı disiplinde yarıştığımız ama tek bir madalya ile sonuçlanan olimpik bir branş. Yani 5 ayrı 5 farklı spor dalı. Spor dalı. Ve evet. bunları da başladığınız anda 5 de ne yapıyorsunuz? 90 dakika içinde madalya töreni dahil Olimpiyat oyunlarında bitiriyorsunuz. Bitiriyorsunuz. Evet sayın başkan. Evet. Hiç durmadan arka arkaya yarışıyoruz. Maşallah. Teşekkür ederiz. Bu yıl ne zaman dünya şampiyonası? Temmuz'da dünya kupası finalimiz, e, Temmuz'un sonunda Avrupa şampiyonası, Ağustos sonunda da Litvanya'da dünya şampiyonamız var. İyi takip edin. Yakından takip edin. Çok teşekkür ederim. Ben tebrik ediyorum. Çok sağ olun Teşekkür Teşekkürler. Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle bu davet için tüm gençler adına sizlere teşekkür ediyorum. İsmim Tuncar Baha Sezerer. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde düzenlenen Teknofest 2025 yarışmalarında sosyal inovasyon kategorisinde en iyi ticaretçilme potansiyeli ödülünü kazandık. Teknofest milli... Kazandınız Tek... mı, kazandın mı? Kazandık. Takım arkadaşlarımla beraber. Takım kaçtı? Beş kişi mi? Altı kişiydik. Altı kişi. Evet. Parayı da aldınız. Aldık. <laughs> Evet, teşekkür ederiz. Teknofest, milli teknoloji ve milli hamleleriyle biz gençlerin ufkunu açıyor ve vizyonunu genişletiyor. Gençler olarak Teknofest gibi yarışmalar ve milli teknolojimiz sayesinde güçlenen ülkemizde gurur duyuyoruz ve sizlere teşekkür ediyoruz. Benim sorum, Türkiye'nin yapay zeka alanında küresel rekabet gücünü arttırmak amacıyla hangi somut adımları atıyorsunuz? Bu alanda özel olarak özel sektör, üniversiteler ve kamu kurumları arasında nasıl bir işbirliği planlıyorsunuz? Çok teşekkür ediyorum. Tabii birinci derecede şu anda teknik altyapıya sahip olan üniversitelerimiz bunu üzerine üzerine giderek devam ettiriyorlar. İşte İstanbul Teknik Üniversitesi bunlardan bir tanesi. Yıldız hakeza öyle. Orta Düğü Hakeza öyle. Bu üniversitelerimiz yapay zeka üzerinde duruyor. Ayrıca tabii Teknofest'le ilgilenen Baykar, o da bu konuyla farklı bir şekilde ilgileniyor. E şimdi bir de tabii Baykar olarak kendileri lise kısmını da, yani Baykar Fen Lisesi gibi onu da kurdular. Böylece üniversiteye geçişte buradan bu şekilde yetişmiş gençlerimiz gelecek. Ve bu yapay zekada da artık mücadele, yarışma çok daha farklı bir şekilde oluşacak. Örneğin işte bu hafta ben Arnavutluk'taydım. Arnavutluk'ta belki izleyenleriniz de olmuştur. Arnavutluk takdimde Enteresan bir şey yaptı. Bütün ülkelerin devlet başkanlarını, başbakanlarını yapay zeka ile ekrana getirdi. Çok ilginçti. Ve orada her ülkenin devlet başkanı veya başbakan o yapay zekada takdim edildi. İnşallah Bizler de en yakın zamandaki yapılacak yarışmada böyle bir altyapıya sahip olarak meydana çıktık çıkıyoruz. Kendimize güveniyoruz. Sizlere güveniyoruz ve böylece güçlü bir yapay zeka altyapısıyla da inşallah geleceğe yürüyoruz. Öncelikle ismim Kuzey Tunçelli. Buraya bizi davet ettiğiniz ve bizi gururlandırdığınız için sizlere çok teşekkür ederiz. Olimpiyatlarda yüzücüyüm. Olimpiyatlarda yarıştım ve ilk Olimpiyat finali yüzen yüzücü oldum. 1500 metre serbest stilinde yüzüyorum. Öncelikle bizlere burada desteğiniz. Özellikle beni de arayıp kurlandırdığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Benim sorum, küçük yaşlarınıza dönseniz yapmak istediğiniz bir olimpik branş var mıdır, varsa nedir? Kuzey, sen tabi bu işi yırttın. 1500 metre yüzüyorsun. Ben de nerede öyle 1500 metre yüzmek? Fakat Kaç yaşında başladın yüzmeye? 7 yaşında başladım. Maşallah. Nerede başladın? Kocaeli Yıldızlar Yüzme Kulübü'nde başladım ilk başta yüzmeye. Şu anda hala orada devam ediyorum. Hala Kocaeli'ndesin. Kaç kardeşsiniz? Tek çocuğum. Tek. Nerede okuyorduk? Lisedeyim şu anda. 17 yaşındayım. Kocaeli Marmara Koleji'nde okuyorum. Ben Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum. Sen de Marmara Koleji'nde okuyorsun. Ama biz Kuzey'den inşallah çok farklı branşlarda madalyalar bekliyoruz. Ayak numaran kaç? Allah Allah hayret. Çünkü bu tür yüzücülerin ayak numaraları biraz daha farklı olur değil mi? Maşallah. Biz şimdi Kuzey'den yapılacak olan bu şampiyonalarda madalyaları arka arkaya bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım Hacer Karakaş, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İngilizce Maliye e, son sınıf öğrencisiyim. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta mezun olacağım. Öncelikle bununla alakalı bir teşekkürle başlamak istiyorum konuşmama. Bu mevzuniyette e, sizlerin verdiği bu mücadelenin payı çok büyük. Başörtümle mezun olacağım okulumdan. Bizlere başörtülü doktorlar, savcılar, hakimler, bakan yardımcıları, diplomatlar armağan ettiniz. Sizin mücadeleniz bizim yolumuzu aydınlattı. Ve bunun için vefa duymayı, daha çok çalışmayı kendimize düstur edindik. Çok teşekkür ediyorum. Benim konum uluslararası ilişkiler alanından gelecek efendim. Bu sene diplomasi forumunda da konuştuğunuz gibi ayrışan dünyada diplomasiyi sahiplenmek demiştik. Siz de bu konuda çok iyi konuşmalar yaptınız. Bizleri dünya beşten büyüktür sözünüzle tekrardan taçlandırdınız. Türkiye zaten şu anda Filistin soykırımında Rusya Ukrayna krizinde çok önemli bir barışçıl rol oynuyor. Umudun elini tutuyorsunuz şu anda aslında ve bütün ülkeler dünyada sizin adımlarınızı takip ediyor. Bizlerin ülke olarak küresel diplomaside ve küresel barıştaki yol haritası nasıl olacak? Biz gençlere bu haritayı nasıl daha iyi okumayı önerirsiniz efendim. Teşekkür ederim. Sen hangi bölümde okuyorsun? İngilizce Maliye efendim. İngilizce Maliye. Evet. Ama diplomat gibi konuştun ya. Teşekkür ederim efendim. Sizlerin hitabını çok dinlemekten keyif alıyorum. Benim için hep bir rol modelsiniz. Yaklaşamam ama umarım dinlenecek bir konuşma olmuştur efendim. Maşallah. Tebrik ediyorum. Özellikle tabii geleceğe yönelik bizim bu üniversitelerden uluslararası ilişkilerde diplomat, diplomatik ilişkilerde öğrenciler yetiştirmeyi gördükçe bu bizim geleceğe yönelik özgüvenimizi artırıyor. Siz şimdi bunu inşallah başkent Ankara'dan başlıyorsunuz, devam ettireceksiniz. Teşekkür ederim efendim. Zaten benim hedefim de kaymakamlık sınavına hazırlanmak Allah nasip ederse. Böyle mi? Evet efendim. <laughs> Daha iyisi bakalım. Teşekkür. Bir konuşmanızda şu ifadelere yer vermiştiniz. Yeni anayasa Türkiye için lüks değil, geç kalınmış bir bir geç kalınmışlıktır demiştiniz. şu an benim sorum ise açıkçası genç hukukçular için heyecanlıyız. Genç hukukçular olarak. Şu an için yeni anayasa hakkında bir çalışma var mı? Atılan bir adımlar var mı? Paylaşabilirseniz çok memnun oluruz. Teşekkürler. Tabii yeni anayasa noktasında çalışmamak veya onu ertelemek mümkün değil. Sizin biliyorsunuz rektörünüzü de biz yanımıza aldık. Şu anda önemli danışmanlarımdan bir tanesi de Çağrı Bey. Ve bütün bu arkadaşlarımız şu an itibariyle yeni anayasanın hazırlığı için bir çalışmayı sürdürüyorlar, sürdürecekler. Çünkü biz artık bundan 20 sene öncesinin anayasasıyla gidemeyiz. Yeni bir anayasa ve bunu inşallah sizlerle beraber yapacağız. Ve bu yeni anayasada da eksiklerimiz nelerse bu eksikleri de gidermek suretiyle yeni nesil bir anayasayı inşallah milletimize kazandıracağız. Sağ ol. Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımız böylelikle efendim müsaadelerinizle son sorumuzu almış olduk. Tüm gençlerimize ayrı ayrı huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Ve böylelikle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik Spor Bayramı vesilesiyle düzenlenen gençlik buluşmamıza tekrar çok teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Ve bizlere ev sahipliği yaptığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Evet ben de özellikle 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve bunun yanında gençlik spor olmak üzere bu bir araya gelişimizi çok önemli buluyorum. Ve bütün genç kardeşlerime de üniversite hayatında başarılar diliyorum. Anneleriyle, babalarıyla mutluluklar diliyorum. Hepsini Allah'a emanet ediyorum.